Mus'ab bin Ümeyr. Mus'ab bin Ümeyr o zengin ailenin çocuğuydu. Mus'ab bin Ümeyr. O sahabe olacaktı. O Resulullah'a geldi. Dedi ki ben Müslüman olmak istiyorum. Ya Resulullah dedi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dedi. Annesi babası izin vermiyorlardı. Mus'ab koşuyordu. Koşuyordu, Resulullah'a geliyordu. O İslamiyet'e girdi. O mümin oldu. O fakir de oldu ama. O Uhud'un şehitlerinden Mus'ab bin Ümeyr de olacaktı. O savaştaydı, Uhud'daydı, şehit oldu ama Resulullah'a da benziyordu. Resulullah'a çok benziyordu. Resulullah'a çok benzeyen Mus'ab bin Ümeyr şehit oldu. Sahabeler onu Resulullah'a benzettiler. Dediler ki Resulullah şehit oldu, şehit oldu, Resulullah şehit oldu dediler. Onların haberi Hamza'ya geldi. Hamza bitmişti. Muhammed Mustafa şehit oldu. Onun haberi Medine'ye geldi. Medine. Medine'deydi. Mus'ab Hazreti Resulullah şehit oldu. Haberi Medine'deydi. on dokuz kadın, on dokuz kadın Uhud'a koştular. Resulullah şehit oldu. Savaşa kaçıyorlardı. Bir onlardan Onlardan Fatıma vardı, Sümeyra vardı. Sümeyra koşuyordu. Birinci kafileyle görüştü. Resulullah nerede diyordu. Ne olur söyleyin. Allah aşkına söyleyin. Resulullah nerede diyordu. Resulullah şehit oldu. Ya Sümeyra şehit oldu ey Sümeyra, şehit oldu Resulullah. Ama kardeşin şehit oldu. Baban da şehit oldu. Dayın da şehit oldu. Sümeyra koşuyordu. İkinci kafileyle görüştü. Resulullah nerede? Allah aşkına söyleyin diyordu. Onlar diyordu ki Resulullah yaşıyor. Ya Sümeyra yaşıyor ama kardeşin, baban, dayın, oğlun şehit oldu. O üçüncü kafileyle görüşüyordu. Üçüncü kafileyle karşılaşınca diyordu ki Resulullah nerede? Ne olur söyleyin diyordu. Resulullah şehit olmadı ya Sümeyra. Kardeşin, baban, dayın, oğlun şehit oldu diyordu. Sümeyra diyordu ki elhamdülillah, elhamdülillah diyordu. Resulullah yaşıyorsa kardeşim, babam şehit olsun diyordu. Şehit olsun diyordu. Hazreti Ali, Hazreti Ali Ömer, Hazreti Ömer'e geliyordu. Ya Ömer dedi, Resulullah'ı gördün mü? Resulullah nerede biliyor musun diyordu. Yok, Resulullah'ı görmedim diyordu. Vallahi ben gördüm ey Ömer diyordu. Allah, Allah Allah onu göğe kaldırdı. Nasıl İdris Aleyhisselam'ı göğe kaldırdı? Ömer, Hazreti o İsa'yı göğe kaldırdı. Resulullah'ı göğe kaldırdı. Ey Ömer, onu hak etmedik. Ona karşı güzel davranmadık. Allah onu bizden aldı ey Ömer diyordu. Ali diyordu. Ağlıyorlardı. Hazreti Enes geliyordu. Enes bin Malik ağlıyordu, geliyordu. Hazreti Ömer yerde onları görünce ağlıyorlardı. Niye ağlıyorsunuz ey Ömer onlara diyordu. Çünkü diyorlardı ki Resulullah şehit oldu, şehit oldu.